Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yozlaşmış efsaneler paketini alacağız. Yani 70, yani 3 skin veriyor, 71 TL ve bence güzel yani. Fena değil. Dur be şöyle dursun da bir SS alayım. Tamam. Yani yozlaşmış karadul kıyafeti, yozlaşmış 8 bacak sırt süsü. Yani mağazadaki şu işte. Direkt göstereyim. Şu karakterin beyazı. Sonra yozlaşmış işgörü kıyafeti, yozlaşmış omuz askısı, yozlaşmış şagın kıyafeti, yozlaşmış kılıç sanat sırt süsü. Eşyaları incele bakın. Mesela şöyle bir şey var. Bu bölüm 2 neydi ya? Bölüm 2 sezon 1 savaş biletindeki bir karakterde de buna benzeyen bir şey vardı. Bende o karakter yok. O karakterde böyle bir şey var mıydı, yozlaşmışlık seviyesi falan, böyle full yozlaşmış da yapabiliyorsunuz. Hiç yozlaşmamış da yapabiliyorsunuz. Ben böyle oynayacağım bu arada. Belki şöyle falan oynarım da full yozlaşmış kötü bence. İşte şu karakter böyle. Bence gayet güzel bir karakter. Şu var. Bu orta. Yani bu mavi olur bence renk olarak. Destansı olmaz. Neyse bir de şu Shogun'a geçelim. Bu Shogun'un 2000 papel normalde bunun orijinali. Aynen bu da şöyle. Orijinalin yani şöyle renk seçenekleri yok. O yüzden bunun renk seçenekleri olduğu için bence bu daha güzel. Neyse. Hiç böyle sırtlıklarda böyle zaten göstermeye gerek yok. Üçünü de oynayışını çekeceğim. Hiç vakit kaybetmeden şunu bir satın alalım. Tamam, güzel bir şekilde aldık. Yozlaşmış Karadul. Yozlaşmış içgörü. Shogun. Neyse şunları geç zaten direkt. 3 skin. Güzeller ya bence. Şöyle hemen hiç vakit kaybetmeden bir Shogun'la oynayalım. Ben kombini hazırlayıp geliyorum. Tamam, geldik. Açıkçası karakter öyle çok da güzel değilmiş. Bu karakter çok kalın. Ve yani bence benim favorim orada Karadul oldu ama şu ki mesela karanlık yansımalarda bunlar da 3 sırtlık verdi ya, karanlık yansımalarda da 3 sırtlık veriyordu. İlaveten bir de kazma veriyordu. Karanlık gölgede de ilaveten yanına bir kaplama veriyordu ama bunların yanına hiçbir şey vermedi. Sadece sırt süslerini verdi. Belki bunların tarzı olduğu için şey yapmış olabilirler, vermemiş olabilirler. Neyse, hiç vakit kaybetmeden atlayacak bir yer bulalım. Ananı satayım, adam var. 100. Öldürdük, öldürdük, tamam.
Çok da bağırmamaya çalışıyorum. Saat gecenin 1.30'u yani. Ha, tamam. Oh be. Öldüremedim adamı ya bir türlü. Arkadaşlar bu arada size kısa bir şey göstermek istiyorum. Benim çok yakın bir arkadaşımın YouTube kanalı var. Benden daha fazla abonesi olan ve bence içerikleri gayet güzel ve kaliteli. Yani çok iyi oynuyor zaten. Bayağı iyi oynuyor hem de. Çok yani 157 aboneli bir YouTube kanalı. Benden daha fazla abonesi var. İyi bir kanal kısacası ve bu aralar fazla canlı yayın açıyor. Aktif bu aralar. Abone olmanızı tavsiye ederim. Şöyle zaten aboneydim de videoyu göstermek için şöyle hemen biz de bir abone olalım. Hepinize görüşürüz. Ananı satayım. Bunun canı fazla diyecektim. Öldürdüm. Bu arada alanın içinde olduğumuz için de çok fazla adam geliyor böyle. Ananı satayım. Beyaz mı yiyor, ne yiyor? Bu ne abi? Gerçek oyuncu musun sen? Tamam. Seni de öldürdük de 2-3 saniyenin altına sıçtım yani. Hacı sen ne yapıyorsun ya? Benim yanımda lama açmaya çalışıyor. Man kafa. Neyse şu beleş lamayı da bir kıralım da. Birbirleri. Tamam. O bu adam iyi. Vay piç vay. Neyse öldürdü bizi. Direkt öbür karaktere geçelim. Yalnız koskoca çitli çevreye atlayan benim, bir de şu adam. İnşallah beni bu adam öldürmez. Öldürürse ağlarım. Tamam öldü öldü. Tamam öldü. Allahu Ekber. Açtım, ne çıktı? Bok çıktı. Bah çıktı. Ne denebilirse bunu almam ki ben, ne yapayım? Bir build yıkma sanatı diye işte buna denir. Yukarıda adam var mıdır ki? Üf, hadi bakayım. Çok güzel bir atışı kaçırdım.
Ne yaptı lan bu? Oğlum uzaylı mısın lan sen? Ya bu adam iyi mi oynuyor ya? Herhalde iyi oynuyor. Build falan alıyor bu adamın. Neyse öldük. Önemli değildi. Bir orospu Of neyse. Öbür karaktere hiç vakit kaybetmeden geçelim. Açıkçası böyle yüzde, yani o yüzlük dilimde ayarlamak, işte o ikinci bölüm birinci sezondaki karakterde öyle bir şey var mıydı? Bir bilgim yok. Muhtemelen yoktur diye düşünüyorum ve parlıyor. Bayağı parıl parıl parlıyor yani. Bunu turnuvada falan giyecekseniz sakın kırmızı şeyini açıp kullanmayın ve adam geldi. Neyse şöyle bir uğurlayalım Rampage'imize. Adamın ismi Rampage. Şu marka falan yaptığım yok yani. Şöyle bir Tony Stark'ın robotlarına gidelim. Belki hala yaşıyorlardır kimse öldürmediyse. Bir tane drone vardı, uçuyordu. Nerede drone? Şurada. Aha biri sıkıyor. Abi Stark robotlarını hacklemiş. Ne yapacağım ben? Ya abi kesin öldük ya. Bu adamın yanına girsen zaten Stark robotları ağzına sıçar. Şunları öldürmeye çalışıyorum. Biri nak da o. Dayı ne yaptın dayı? Bir git.
Neyse öldük. Öyle bir lobiye dönelim. Neyse tamam geldik. Bunu muhtemelen Türkiye'de çeken ilk kişi benim. Yani kimse bunu çekmedi. Dur be. Sırtta bir bırakayım da. İşte muhtemelen Türkiye'de ilk çeken kişi benim bunu. Kimse bunun videosunu falan çekmiyor çünkü. Mesela şunun arttırma level'ı ne oluyor yani? Şu mesela kötü. Bu da kötü. Yani Midas'ın şeyi gibi ama Midas'ı böyle ayarlayamıyordunuz mesela. Şu var. Bunu da ayarlıyorsun. Yani üçünü de ayarlıyorsun zaten. Karakterleri dur bir. Şunu şöyle yapayım da. Şöyle bir tekrar göstereyim. Baştan sona. Neyse abi, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yani çok az abonemiz var. Videolarımız izlenmesine rağmen. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.